Sorry ass D J.
You can get some.
Değerli takipçilerimiz, bugün Bandırma, Balıkesir Bandırma Musakça'dayız. Bakın bağ vasfında köşeye yeni ev yapıldı daha. Köy hemen aşağıda, yaklaşık yüz elli iki yüz metre aşağıda. Burada zeytinliğimiz, bakın denizin dibinde hemen. Gördüğünüz gibi çok hafif meyilli, komple deniz manzaralı. Bakın muhteşem deniz bir manzarası var. Ana yol, eski köy yolu burası Musakça'nın. Bu şekilde yeni yolda şurada hemen. Yerimiz burası, bin beş yüz yirmi metrekare. İçine doğru da gideyim. Hemen köşede bakın elektriğini almış, evini yapmış. Zeytinlik vasfında değil, bağ vasfında. Gördüğünüz gibi deniz manzarasına doğru yürüyorum. Bakın meyilli de içinden gezeyim, görün güzelce. Bakın oraya şahane ev yapmış manzaraya karşı adam. Bakın komple deniz manzarası. Marmara Denizi'nin yarısı gözüküyor herhalde buradan da. Bakın muhteşem deniz manzarası. Köy hemen şurada, Musakça köyü. Aşağıda da evler var zaten. Bakın köyün girişi şu hemen üst tarafta direkler gözüküyor zaten. Komple deniz manzaralı. bin beş yüz metrekare. Bağ vasfında zeytinler var içerisinde. Ana yol, toprak yol değil, eski köy yolu Musakça'nın. Yerimiz harika. Gerçekten muhteşem manzarası var.